Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abim burada olduğu için yanlış konuştum. Sonra şimdi haritamızı oluşturalım. İsmimizi Yunis koyduk. Şimdi de hiç hile yapmadan bu seriye devam edeceğiz yarın. Şimdi haritamızı oluşturalım. Tamamdır. Haritamıza başladık. Şimdi ağaç kırarak başlayalım. Şimdi sandığımızı kıralım. Boşuna o kadar uğraşmayalım. Meşaleler bize işimize yarayacak. O yüzden hemen başlıyoruz. Hadi başlıyoruz. İnşallah iyi gider serimiz. Böyle öyle çok iyi yani. Ve şimdi çalışmamızı yaptığımız için önce şunları bağlayalım. Ay, kafam karıştı. Şimdi ilk önce bir taş kazma. Tam 20 olmuş. Yorumlara çekelim mi çekmeyelim mi diye yazarsınız siz. Ben şu an bayağı bir şey yapıyorum. Bu kadar emeğimi de like edersiniz herhalde. O yüzden hala devam. Ne çalışmamızı almaya bütün her şeyi yapacağız. Bu domuzcuyu bile öldüreceğiz. Etrafındaki bütün her şeyi öldüreceğim. Daha da doğmuşuz. Rahatız. Aa! Gel buraya. Aa, ne yaptın? Ne oldu?
Şimdi tekne yapalım. Tekne yapıp içeri gidelim. Ay içeri gidiyorum. Denizden gidelim. Öbür adalara geçeceğimiz için iyi yani. İnşaat. Şu an direkt tekne yapalım. Yazalım. Hemen. Heh, bir tane yaptık tekne. Ve karşıya geçeceğiz. Hemencik oraya gidelim. Allah tekne. Özür dilerim. Hemen kırdık teknemizi. Aa, craftingimiz orada kaldı. Ama neyse. Ha, kırdık doğru ya. Yeni yerler bulmaya çalışacağız. Bu videomuzda hemen hop. Tekne clutch olmuyor ben telefondan oynadığım için. Bilgisayardan oynasaydım yapacaktım. Ama neyse. Aa, karnımız acıkmış. Hemen ekmek yiyelim. Açlık barımız sıkıntı arkadaşlar. O yüzden şu an dikkatli oynamamız gerek. Hem de hardcore sunucumuz olduğu için çok zor yani hayatta kalmamız. Deri bulalım. Hemen deriden eşyalar yapalım. Şuradan mağaraya hayır. O yüzden hemen ooo lav da var. Burada çok iyi gelişiriz. Şimdi lamaları kavga ettireceğim. Lama. Lama. Teknemi koydum ya. Öl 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 öl. Çok o kadar sinirlendim ki sana. Öl öl. İki tane de daha derimiz oldu. Bence ilk videom olarak çok iyi ilerliyorum. Yani <laughs> birim geldi, siz ona bakmayın. Hemen harita kuralım istiyorsanız. Deri boss yapalım. İyidir. Biliyorum envanter düzeni yapın diyor. Tam bir dakika sonra videomuz bitecek. Size de artık bay bay diyeceğiz. Oho, çok iyi. İkinci lavımızı bulduk. Burayı unutmayalım. Burası çok iyi. Biraz oldu.
Demir bulmaya gidiyorum şu an. Bir de videomuz bitmiş. Şimdi size bir haberim var. Hadi bay bay.